Aşkım, iyi misin? Sabahtan beri seni arıyorum, ulaşamadım. Çok merak ettim. Ben de tam sana bakmaya çıkmıştım. İyi misin?
Ben başarısız bir ahmağın tekiyim.
Ne, ne oluyor, iyi misin?
Başaramadım.
Melisa, ne yaptın sen?
Ne yapamadın diye sorsan daha iyi olur. Okuldan çıktım, saatlerce yürüdüm ama bir çıkış yolu bulamadım.
Bebeğim bulma zaten. Ne olur bulma, bırak artık peşine.
Ozan beni korumayı bırak. Ben de böyle işlemiyor. Bunu en iyi sen biliyorsun ya. Ben o aptal yerde sensiz bir dakika bile geçirmek istemiyorum artık.
Ya ben sensiz bir dakika bile geçirmek istiyor muyum sanıyorsun? Ama ne yapalım? Bunu yapmaya mecburuz. Öyle değil mi?
Ne yani? Yani bütün meydanı ateşe mi bırakacağız artık?
Başka yapabileceğimiz bir şey yok ki Melisa. Bırak artık peşini sen de. Bak, karşı bir şey yaparsak sonunda yine sen kötü olacaksın.
Sevgilim olmuyor, yapamıyorum, yenilgiyi kabul edemiyorum. Hem sen ne yapacaksın? Okul hayatına devam mı etmeyeceksin? Okumayacak mısın?
Hayır, tabii ki de devam edeceğim okul hayatıma. Sadece başka bir lisede. Biliyorsun, dönem ortasında okul değiştirmek zor. Ama annemler bir hal çaresini bulacaklar. Sıkma o tatlı canını, üzülme, tamam mı? Biz birlikte olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok. Tamam mı güzelim? Hadi gül biraz ne olur. Bak dala çarptım senin yüzünden. <laughs> Hadi biraz gül gül ne olur. Sana gülmek çok yakışıyor.
O kadar özlemişim ki seni. Seninle ilgili olan her şeyi. Bir daha senden ayrı kalmaya göze alamam. Seni asla üzmeyeceğim.
Umarım. Yani eğer üzersen... Yani bu bana yapacağın son şey olur ve başkalarına da.
<laughs> Vay! Bir ölüm tehdidi almadığım kalmıştı zaten senden. Merak etme. Ben o kadar salak. Ee... Bu arada benim özür dilemem gereken birisi daha var.
Emin misin?
Hem de çok.
Tamam.